Merhaba arkadaşlar, El İşi Sevdası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Instagram hesabım elisi sevdası 5. Beni bu hesaptan da takip edip desteklerseniz sevinirim. Bugün sizlerle pandalı yüz lifimizi çalışacağız arkadaşlar. Bebek mevlitlerinde ya da doğum günlerinde, çocuğunuz doğum günlerinde içine koyacağınız dekoratif sabunlarla değişik bir hediyelik önerisi olarak çalışacağız. Güzel bir çalışma oldu. Umarım sizler de beğenerek benimle birlikte çalışırsınız. Başlayalım arkadaşlar. Evet, öncelikle sihirli halka yaparak başlıyoruz. Sihirli halkamızın iç kısmına 3 ve 4. Dörtlü fıstığımızı çalışıyoruz. Ben ipimi sündürdüğüm için dörtlü çalışıyorum arkadaşlar. Sizler sündürmüyorsanız üçlü çalışabilirsiniz. Bakın fıstığımızın iç kısmına dörtlü fıstığımızı çalışıp kapatıyoruz. Tekrar bakın üst bölümüne 2, 3 ve 4. Kapatıyorum fıstığımı tekrar. Bakın 3 fıstığım oluştu. 6 fıstık olasıya kadar bu şekilde çalışıyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde 6 fıstığımı çalıştım arkadaşlar. 7. fıstığımızı kapalı yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 7. fıstığımızı kapalı yaptıktan çalıştıktan sonra 7. fıstığımızın üst kısmına açık fıstığımızı çalıştık. Bakın bir alt yuvaya açık fıstığımızı çalışıyoruz. 2, 3, 4, yan yuvaya geçiyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Bakın toplamda 3 açık fıstığım oluştu. Yıldız tekniğiyle devam ediyorum. Tekrar 3 açık fıstık çalışıp kapatacağım. 2, 3, 1, 2, 3. Yan yuvaya geçiyorum. 2, 3. 3 açık fıstığımı çalışıp kapattım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Sıra sonuna geldik arkadaşlar, bakın. Sıra sonunda da yine aynı şekilde yıldız tekniği çalışıyorum. Birinci fıstığımı çalıştım. Alt yuvaya geçiyorum. İkinci fıstığımı çalışıyorum. 4. Tekrar son yuvaya geçiyorum.
Son yuvaya da fıstığımı çalışıp 3 açık fıstığımı toplayıp birinci sıramı tamamlıyorum. Tekrar artırma ya da eksiltme işlemi uygulamadan boyun bölümünü çalışıyoruz. Birinci fıstığımı kapalı çalışıyorum arkadaşlar. Daha sonra birinci fıstığımın üst bölümüne fıstığımı çalıştım. Alt yuvaya çalışıyorum. Bakın yan yuvaya geçiyorum. 3 açık fıstığım oluştu. 3 açık fıstığımı toplayıp yıldız tekniğiyle sıra sonuna kadar devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar boyun bölümünü bu şekilde iki sıra çalıştık. Artırma ya da eksiltme işlemi uygulamadık. Şimdi üst bölüme geçiyoruz. Beyaz ipliğimi sabitledikten sonra sıra başında artırma işlemi uygulayacağız. Bakın birinci fıstığımı kapalı çalıştım. Üst bölümüne açık fıstık çalışıyorum. Bakın alt yuvaya geçiyorum. 1, 2, 3 ve 4. 2 açık fıstık çalışıp bakın bu şekilde 2 açık fıstığımı topluyorum. Bu şekilde artırma işlemi sıra başında uygulamış oluyorum. Şimdi tekrar devam ediyorum. 3 açık fıstık çalışacağım. Bakın birinciyi bu yuvaya, ikinciyi yine aynı yuvaya. Şimdi yan yuvaya geçiyorum. 1, 2, 3. Bakın 3 açık fıstık çalıştım bu şekilde. 3 açık fıstığımı toplayıp bu şekilde sıra sonuna kadar yıldız tekniğiyle devam ediyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim bu şekilde. Sıra sonunda da artırma işlemimizi uygulayacağız. Bakın birinci fıstığımı açık çalıştım. Alt yuvaya geçiyorum. 2, 3 ve 4. 2 açık fıstık çalışıp topluyorum. Bu şekilde sıra sonunda artırma işlemini uygulamış olduk. Bakın 8, 6 fıstıktan 8 fıstığa ulaştık bu şekilde. Evet, artırma işlemimizi uygulamıştık. Şimdi düz devam edeceğiz arkadaşlar. Artırma ya da eksiltme işlemi uygulamayacağız. Birinci fıstığımızı kapalı çalıştık. Yıldız tekniğiyle devam ediyoruz. Üst bölümünden 3 açık fıstık çalışacağız. Bakın birinciyi bu bölüme, ikinciyi alt yuvaya ve yan yuvaya geçiyoruz. Bu şekilde 3 açık fıstık çalıştım. Topluyorum. Sıra sonuna kadar yıldız tekniğiyle çalışıyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Sıra sonunda da yıldız tekniği uygulayarak artırma ya da eksiltme işlemi uygulamıyorum. 3 açık fıstık çalışıp Bakın bu şekilde 3 açık fıstığımı topluyorum. Sıra sonunda da bu şekilde çalıştım. Evet arkadaşlar, bakın 6 fıstıkla başladık. Sıra başında birinci sırada beyaz bölümde, sıra başında ve sıra sonunda birer sıra artırma işlemi uyguladık. 10 fıstığa ulaştık. İkinci sıramızı artırma ya da eksiltme işlemi uygulamadan çalıştık. Bu şekilde 5 sıra düz devam ederek çalışalım arkadaşlar. Artırma ya da eksiltme işlemi uygulamadan. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde çalıştık. 5 sıra düz devam ettim, çalıştım. Şimdi sıra başında ve sıra sonundaki eksiltme işlemini göstereceğim. Bakın birinci fıstığımı 1, 2, 3, 4. Yan yuvaya geçiyorum. 2, 3, 4. 2 açık fıstığım oluştu. 2 açık fıstığımı toplayarak sıra başında bu şekilde eksiltme işlemi uygulamış oldum arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz yıldız tekniğiyle. Bakın alt yuvaya geçiyorum. Yan yuvaya geçiyorum. Bakın bu şekilde 3 açık fıstığımı toplayıp devam ediyorum. Bakın 2 açık fıstık çalışıp bu şekilde toplamış, eksiltme işlemini uygulamış olduk. Daha sonra 2 fıstık kalasıya kadar yıldız tekniğiyle çalışalım. Sıra sonundaki eksiltme işlemini göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2 fıstığımız kaldı bu şekilde. Şimdi bakın 1, 2, 3. Bu yuvaya çalıştım. Şimdi alt yuvaya geçiyorum. 2, 3, 4. Şu an 2 açık fıstık çalıştım. Yan yuvaya geçiyorum. 1, 2, 3, 4. En son yuvaya geçiyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bakın elimde 4 açık fıstığım oluştu. Bu yuvaya, bu yuvaya, bu yuvaya ve en son yuvaya çalıştım. Şimdi dördünü birlikte toplayıp sıra sonundaki eksiltme işlemini uygulamış oldum. Şimdi tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. 2, 4, 6 fıstığa eksiltme uygulamıştık. Bir sıra daha eksiltme işlemi uygulayacağız. Sıra başındaki eksiltme işlemini uyguluyorum. 2 açık fıstık çalışıp topladım. Şimdi yıldız tekniğiyle devam ediyorum.
2, 3, 4. Yan yuvaya geçiyorum. 2, 3, 4. Bakın 3 açık fıstığımı toplayıp yıldız tekniğiyle devam edeceğim. 2 fıstık kalasıya kadar. Evet, sıra sonundaki eksiltme işlemini uygulayacağız yine. Birinci fıstığımı açık çalıştım. Alt yuvaya geçiyorum. Açık fıstık çalışıyorum. Yan yuvaya geçiyorum. Açık fıstık çalışıyorum. Ve en son yuvaya geçip açık fıstık çalışıp şu an elimde 4 açık fıstığım oluştu. 4 açık fıstığımı toplayıp eksiltme işlemini uygulamış oldum. Şimdi arkadaşlar bakın baştan tekrar etmek istiyorum. 6 fıstıkla başladık. 2 sıra düz devam ettik. Daha sonra beyaz bölüme geçtik. Sıra başında ve sıra sonunda artırma işlemi uygulayarak 8 fıstığa ulaştık. 5 sıra düz devam ettik. Daha sonra 2 sıra eksiltme işlemi uygulayarak 4 fıstığa ulaştık. Bu şekilde iki parça çalışalım arkadaşlar. Evet, bu şekilde iki parça çalıştım ben arkadaşlar. Şimdi gözlerimizi çalışalım. Gözlerimizi çalışacağız arkadaşlar. Gözlerimiz için sihirli halkamızı oluşturuyoruz. Sihirli halkamızın iç kısmına ikili fıstık çalıştım. Birinci fıstığımı kapatıyorum. Tekrar üst bölümüne ikili fıstık çalıştım. Alt yuvaya geçiyorum. İkili fıstık çalışıyorum. İki açık fıstığım oluştu bu şekilde. Sihirli halkamı kapattım. İki açık fıstığımı kapattım. Bakın bu şekilde üstüne devam ediyorum. İkili çalışıyoruz arkadaşlar. 1, 2. Birinci fıstığımı kapatıyorum. Birincide bir fıstık oluşmuştu. 2 fıstığa ulaşacağız. 2, 1. Yıldız tekniği devam ediyorum arkadaşlar. Yıldız tekniği çalışıyorum. 2, 1 ve 2. 3 açık fıstık oluştu. 3 açık fıstığımı topluyorum. Devam ediyorum. Artırma işlemi uyguluyorum sıra sonunda. 1, 2. 2 açık fıstığımı topladım. Bakın bu şekilde birincide bir fıstık, ikincide iki fıstığımız oluştu. Şimdi bakın bu yuvaya ikili fıstığımı çalışıyorum. 3 yuvamız var.
Ortadaki yuvaya çalışıyorum. 2, son yuvaya çalışıyorum. İkili fıstığımı, bakın 3 açık fıstığımı toplayıp bu şekilde gözümü oluşturdum. Şimdi etrafına zincir çalışacağız. 1, 2, 3, 4. Dörtlü zincir. Sizler elinizin sıkı ya da gevşekliğine bağlı olarak ayarlayabilirsiniz. 2, 3, 4. Önemli olan çektirmemesi ya da boldurmaması arkadaşlar. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bakın bu şekilde gözümüzü oluşturduk arkadaşlar. Şimdi gözümüzün beyazını çalışacağız. Evet arkadaşlar, sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkamızın iç kısmını çok uzatmadan üçlü fıstık çalışıyoruz. Sihirli halkamızı kapattık. Fıstığımızı da kapatıyoruz. Bu şekilde gözümüzün beyaz bölümü hazır. Şimdi gözümüzün uç kısmına, siyah bölümün uç kısmına bakın. Bu bölüme geçirelim. Evet, tığıma takıldı arkadaşlar. Bakın bu şekilde arka taraftan bağlayarak sabitleyelim. Arka tarafa bu şekilde geçirdikten sonra bakın bu şekilde bağlayarak gözümüzün beyaz bölümünü bu şekilde oluşturuyoruz. Şimdi burnumuzu çalışacağız arkadaşlar. Bunun için sihirli halkamızı yapıyoruz. Sihirli halkamızın iç kısmına 2, 3, 4 zincirimizi çalıştıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8'li sıkı fıstığımızı çalıştıktan sonra sihirli halkamızı kapattık arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 seferde geçtikten sonra şimdi burnumuzu bakın 1, 2, 3, 4. Dördüncü sıradan 1, 2, 3. Bakın bu bölüme burnumuzu ekleyeceğiz. Bakın bu bölüme ekledik. Şimdi tığımıza dolayarak, dolamadan da yapabiliriz. Sık iğne çalışalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 ya da 7 sık iğne çalışıp bakın 2 fıstık atladıktan sonra bu bölüme burnumuzu ekliyoruz. Sonra tekrar 1, 2, 3, 4. 4 sık iğne çalışıp zincir çalışıp pardon, bu şekilde burnumuzu oluşturduk. 1, 2 zincir çalıştıktan sonra arkadaşlar bakın bu şekilde burnumuzu bu şekilde birleştirdik. Bakın bu bölüme 1, 2. Şimdi 1, 2, 3, 4. Dörtlü ya da beşli çalışabilirsiniz. Bakın ikinci sıradan 1, 2, 3. Bu bölüme ağzımı birleştiriyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4. 4 zincir çalıştıktan sonra bakın iki ortasında bir araya alıp sabitledim. 1, 2, 3, 4. Tekrar bakın yine aynı ikinci sıradan 1, 2 ve 3. Bu bölüme ağzımın diğer bölümünü sabitliyorum. Tekrar 1, 2, 3 ve 4. 4 zincir çalıştıktan sonra bakın ağzımı bu şekilde oluşturdum. Evet arkadaşlar, daha sonra oluşturmuş olduğumuz gözlerimizi de bakın eşit bir şekilde bu bölüme, diğerini de bu bölüme İğne yardımıyla bu şekilde eşitlik vererek dikeceğiz. Evet arkadaşlar, gözlerimi ben bu şekilde diktim. Şimdi birleştirme işlemine geçeceğiz. Öncelikle siyah bölümü birleştireceğiz arkadaşlar. Bakın bu şekilde 1, 2, 3, 4. Siyah bölümü zincirle birleştiriyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde siyah bölümü zincirle birleştirdim. Şimdi beyaz ipimi alacağım. Şimdi beyaz ipimi sabitledim arkadaşlar. Bakın üçlü fıstıkla birleştiriyorum. 1, 2 ve 3. Üçlü fıstığımı çalışıp bakın ikisini bir araya getirip sabitliyorum. Tekrar 1, 2, 3. Üçlü fıstığımı kapattım. Bu şekilde birleştiriyorum. 6 fıstık birleştirelim arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, 6 fıstığımızı birleştirdik. Eğer biraz daha yüzünün dolgun olmasını istiyorsanız dörtlü fıstıkla da birleştirebilirsiniz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Kulakları için 1, 2, 3, 4, 5. 2 fıstığı zincirle birleştiriyorum bu şekilde. Daha sonra devam ediyorum. 4 fıstığı normal fıstıkla birleştireceğim arkadaşlar. 4 fıstığı fıstıkla birleştirdim. Normal fıstıkla birleştirdim. Şimdi 2 fıstığı da zincirle diğer kulak bölümü için birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sonra 6 fıstık kalıyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 fıstığı da beyaz normal fıstıkla birleştiriyoruz beyaz bölümü. Daha sonra zincirle siyah bölümü birleştirip kulaklarımızı çalışacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde birleştirmiştik. Bakın 6 fıstık beyaz çalışmıştık. 2 sıra zincir çalışmıştık bu şekilde. 4 fıstık tepesini çalışmıştık. Tekrar 2 zincir çalışmıştık kulak bölümü için. 6 fıstık çalışmıştık. Bu şekilde birleştirmiştik. Şimdi kulak bölümümüzü çalışacağız. Kulak bölümümüz için siyah ipliğimizi alıyoruz. İpliğimizi bu şekilde sabitledik. Zincirli bölümü arkadaşlar bakın. Birinci fıstığımı 2, 3 ve 4. Birinci fıstığımı kapalı çalıştım. Geçiyorum üst bölüme. Üst bölüme açık fıstık çalışıyorum. Yıldız tekniği çalışacağım. Tekrar alt yuvaya açık fıstık çalışıyorum. 2, 3, 4 Yan yuvaya geçiyorum arkadaşlar. Evet, tığım takıldı. 1, 2, 3, 4. 3 açık fıstık çalışıp topladım. Bakın bu şekilde devam ediyorum yıldız tekniğiyle. 1, 2, 3, 4. Tekrar aynı yuvaya çalışıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Yan yuvaya geçiyorum. 1, 2, 3 ve 4. 3 açık fıstığımı çalışıp topladım. Bakın 2 fıstık oluştu. Tekrar 2 açık fıstık çalışıp toplayacağım. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 2 açık fıstığımı topladım. En sonda bakın üçlü fıstık oluştu. Devam ediyorum. Bir sıra düz devam edeceğim üst bölümüne. 1, 2, 3, 4. Birinci fıstığımı kapalı çalıştım. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. <clears throat> Tekrar 1, 2, 3, 4. Yıldız tekniğiyle sıra sonuna kadar çalışalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde 1, 2, 3. Üçlü fıstık çalıştım. Tekrar üst bölümüne artırma ya da eksiltme işlemi uygulamadan düz devam ettim. Şimdi kulağımızı bitireceğiz. 1, 2, 3. Bakın 1, 2, 3. Karşıma gelen yuvalara, yani toplamda 4 yuva var. 1, 2, 3. En son yuvaya da 1, 2, 3. Bakın bu şekilde 4 açık fıstık çalışıp tek seferde topluyorum. Bakın bu şekilde kulağımızı oluşturmuş oluyoruz. Tekrar diğer bölüme de aynı şekilde aynı teknikle çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, diğer kulağımıza da aynı şekilde bakın. Üçlü fıstık çalıştım. Tekrar bir sıra daha aynı şekilde artırma ya da eksiltme işlemi uygulamadan düz devam edeceğim. Daha sonra toplayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer kulakta uyguladığım gibi iki sıra düz devam ettikten sonra 4 açık fıstık çalışıp Topladım. Bakın bu şekilde de diğer kulağımı oluşturmuş oldum. Şimdi fiyongumuzu çalışalım arkadaşlar. Fiyongumuz için sihirli halkamızı yapıyoruz. Sihirli halkamızın iç kısmına üçlü fıstığımızı çalışıyoruz. Fıstığımı kapattım. Devam ediyorum. 1, 2, 3. Bu şekilde 5 fıstık çalışalım arkadaşlar. Evet, 5 fıstığımızı çalıştık. 6. fıstığımızı kapalı çalışıyoruz arkadaşlar. Yıldız tekniğiyle devam edeceğiz. Bakın 6. fıstığımızın üst bölümüne, alt yuvaya üçlü fıstık çalışıyoruz. Yan yuvaya geçiyoruz. Bakın bu şekilde 3 açık fıstığımı topluyorum. Bu şekilde yıldız tekniğiyle fıstıklarımız bitesiye kadar çalışalım. Birinci sıramı bu şekilde çalıştım arkadaşlar. Tekrar üst bölümüne yine aynı artırma ya da eksiltme işlemi uygulamadan düz çalışıyorum. Birinci fıstığımı kapalı çalıştım. Daha sonra yıldız tekniğiyle düz devam ediyorum. Üst bölümüne açık fıstık, alt yuvaya açık fıstık ve yan yuvaya açık fıstık çalışarak 3 açık fıstığımı topluyorum ve yıldız tekniğiyle sıra sonuna kadar düz devam edip çalışıyorum. Evet arkadaşlar, fiyonkumu bu şekilde çalıştım. Ben çevresine zincirde çalışacağım. Daha düzgün durması için sizler zincir çalışmayabilirsiniz. Düz yapabilirsiniz. Evet, fiyonkumu bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Ben yanlışlıkla 6 yapmışım. Tekrar 5'liye çevirdim. Altılı büyük gelebilir. Beşli çalışın arkadaşlar fiyonkunu. Evet, iğnemizin yardımıyla bakın bu şekilde fiyonkumuzu oluşturuyoruz. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra pandamızın bu bölümüne dikerek sabitleyeceğiz. Ortadan ve kenar bölümlerden birer kere dikerek sabitleyeceğiz. Evet, bu şekilde fiyonkumuzu da diktik arkadaşlar. Lifimizi tamamladık. Evet arkadaşlar, güzel bir çalışma oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olup destek olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.